Yo, yo, she only dance to reggae and calypso.
She want got man in her title.
She only dance to reggae and calypso. See the killers make racks, it's vital. She only dance to reggae and calypso. But
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi videoyu orada kesmiştim diğer videoda. Devam ediyoruz arkadaşlar. İndirim başarıyla tamamlandı. Buradan klasiği seçelim, hemen oyunumuz açıldı. İlerle diyelim. Evet arkadaşlar, böyle bir ekran geldi karşımıza. Messi. İleri diyelim, bize oyunu öğretecek herhalde. Hoş geldiniz diyor. Hoş bulduk. Yani biraz geç oldu 2022 için ama bakalım değecek mi beklediğimize. Arkadan müzik sesi geliyor. Sol tarafa kaydırın diyor. Kaydırıyoruz. Şimdi arkadaşlar bize oyunu öğretecek. İzletiyor öncelikle. Kontrolleri merak ettiğim için geçmiyorum arkadaşlar. Bu sabit çubuk olsaymış iyiymiş ya. Tamam, bunu başarıyla tamamladık. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi pas atma nasıl yapılır onu gösteriyor bize. Burada video olarak gösteriyor arkadaşlar. Bunu bir geçmek lazım. 5 defa pas yapın diyor. Yanlış komut mu? Kardeşim ne yanlış komutu? Pardon, ara pasına basmışım ya. Tamam. 5 pası da yaptık arkadaşlar. Geçiyoruz diğer bir antrenmana. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ekran bu şekilde, ana menü bu şekilde açılmış olundu. 3 tane seçenek görüyorsunuz yukarıda. Buradan tek tek hepsine bakalım. Deneme maçı diyor. Rüya maçı. Rüya takım maçı işte. O kesin My Club oluyor arkadaşlar. Oyun planı diyor. Buradan takımım diyor. Sözleşme, hedef. Aynı şeyler var arkadaşlar. Sadece ana menüdeki şablon değiştirilmiş. O şekil söyleyebilirim sizlere. Arkadaşlar şimdi biraz gecikme oluyor. Malum VPN ile girdiğimiz için gecikme oluyor arkadaşlar. Dosya boyutu Şuradan ödüllerimizi aldığımız zaman kaç tane top açacağız bilmem. 2 ayda ile sözleşme diyor mesela. Bak örnek veriyorum, güzel bir top açılımı olacak bu. Bize verdiği adaylı sözleşmeyi kullanacağız arkadaşlar. Mesela bunu alabiliyor muyuz? Aa, bunu alamıyoruz arkadaşlar. Alabileceğimiz 86'lık bu oyuncu olabilir mi? Evet dedik, kullan dedik ve 86'lık oyuncu getirtiyoruz. Top açılımı. Uy abi bu ne? Arkadaşlar ben grafikleri yükselttiğim zaman bu daha iyi gözükecek. Şu anda biraz basit, çocukça duruyor ama efsane olmuş abi bak, bu güzel. Geçiş efekti güzel topların. İyi, ilerle diyelim, bir tane oyuncu aldık. Buradan şimdi bir maça geçelim arkadaşlar. Deneme maçı atalım. Şimdi arkadaşlar ben buradan tabii ki de Manchester United alalım. Paris yoksa Manchester United. Ronaldo'lu Manchester United vs karşı takımda Juventus mu olsun? Juventus'ta da fazla oyuncu yok. Bayern Münih olsun. Orada Lewandowski var. Onu da görmüş oluruz. Ronaldo nerede? Ronaldo.
Evet, giriş animasyonu.
Hello everybody and welcome to today's match.
Bak bu ekran güzel bence. Bence güzel. İdare eder. Diğerinden iyiydi yani, eskisinden iyiydi. Ve kamera açısı falan her şey arkadaşlar. Şunu bir sabit analog çubuğu yapalım. Ve maçı başlattık arkadaşlar. Hadi bakalım. Şu anda biraz Dream League'e andırıyor gibi. Hız anlamında biraz değişik ya abi, bu ne? Alışamadım arkadaşlar. İleriye doğru attım topu, bakalım. Böyle ara pası yaptık. Arkadaşlar videodan dolayı biraz kasma var. Neyse, oyuna devam edelim.
Let the darkness take control.